Bir beyaz rahmettir, bir yeşil murat. Görmeyen ne bilir oy bu sevdayı. Tüter buram buram, yücelir kat kat. Arttırır gün hafta ay bu sevdayı. Bir beyaz rahmettir, bir yeşil murat. Görmeyen ne bilir oy bu sevdayı. Tüter buram buram, yücelir kat kat. Arttırır gün hafta ay bu sevdayı. Bedenime korkak yürek yükletmem. Tatlı diye öz canımı saklamam. Öldüğümde çalgı çelenk beklemem. Al götür kabrime koy bu sevdayı. Bedenime korkak yürek yükletmem. Tatlı diye öz canımı saklamam. Öldüğümde çalgı çelenk beklemem. Al götür kabrime koy bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Her yerde İslam'ın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Her yerde İslam'ın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı.